Merhaba, ben Serhat. Videoya geçmeden önce ufak tefek isteklerim olacak. Videomu beğenmeniz, kanalıma abone olmanız ve bu tarz isteklerim olacak. Ve o zaman gözüm size yol göstersin.
Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte Captain Tsubasa Ace oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün sizlerle birlikte Captain Tsubasa Ace hakkında yeni bir seri başlatmak istiyorum. Bu seri tam olarak ne diye soracaksınız. Bugün sizlerle birlikte Captain Tsubasa Ace oyununda Kaptan Tsubasa evrenlerindeki Middle School evreninde bulunan oyuncularla oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Ve bunlarla 5 maç atacağım. 3 tane galip olmaya çalışacağım. Ve işte karşınızda onun için bir kadro hazırladım. Tabii ki bu oyuncularla oynamayacağım. Ama eğer isterseniz böyle Middle School evrenindeki dandik oyuncularla oynamamı gerçekten istiyorsanız oynayabilirim yani. Benim için sıkıntı değil ama galip olarak ayrılmam biraz zor olacak. Bunu siz yorumlarda belirtebilirsiniz. 1904 gücüne sahip, kesinlikle hiçbir güçleri yok. Middle School, Matsuyama'yı alabiliriz. Middle School evreninden bulunuyor. Jito'yu alalım. Bakın gördüğünüz gibi Matsuyama katınca ne kadar güç kazandığımızı görüyorsunuz. Jito'yu alalım. Durun. Şimdi Jito'yu aldık. E seviyesine yükselmiş bulunmaktayız. Ishizaki'yi alıyoruz şöyle kadroya. Nitta kesinlikle alınıyor. Sawada'yı alalım. Soda, şimdi Soda alsam mı? Alacağım. Soda'yı da aldık. Şimdi Tachibana kardeşler almamıza gerek yok. Sano var. Pierre kesinlikle alamam. Maalesef o Junior Youth serisinde. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bu serinin Junior Youth versiyonu, yani sadece Junior Youth oyuncularla oynamamı istiyorsanız onu da oynayacağım. Hatta sadece Junior Youth değil, aynı zamanda World Youth, Golden 23 ve Rising Sun evrenlerindeki Kaptan Tsubasa karakterleriyle oynamaya çalışacağım. Şimdi Tsubasa'yı kesinlikle alıyoruz. Tsubasa kadrolu olmalı. Napolyon alamıyoruz. Onun yerine şöyle Kojiro Hyuga'yı alabiliriz. Forvet olarak.
Bu arada Sano'yu da alabilirdim ama Kojiro'yu da almak istiyorum. Bakalım Victor'unu alamıyorum. Wakashimazu yerine daha iyi bir kaleci tanıyorum. O da Wakabayashi'dir. Urabe'yi alalım şöyle kadromuza. Kadromuza ekledik ve A'ya kadar ulaştık. Sadece tek bir tane daha oyuncu kaldı. O da bakalım hangi defans oyuncu kaldı. Bakalım. Galvan alamıyorum. O zaman başka çare yok. Tek bir SSR oyuncumuz yok maalesef. Bakacak olursak maalesef yok. Defans olarak başka SSR oyuncumuz yok. Defans olarak SSR oyuncumuz maalesef yok. Şimdi bunu Real Ligi'nde deneyeceğiz. Bu kadroyla 5 maç oynayacağız. Junior Youth daha da keyifli olacağına eminim. Şimdi ilk maçımızda başlayalım. 3 galibiyetle ayrılmam lazım. 3 galibiyeti tekte alırsam o zaman daha iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi Tsubasa'yla ilerleyelim. Gördüğünüz gibi JY olmasa bile Tsubasa Middle School'daki en iyi oyunculardan birisi. Jito blokladı ve Wakashimazu maalesef kurtaramadı. Neden? Çünkü Wakabayashi değil. Wakabayashi farkı var. Tackle kullanamadık. Bloklayacak bir oyuncu olması gerekiyor. Ve Ishizaki blokladı. Wakabayashi tuttu. Bakın Wakabayashi farkı demiştim birkaç dakika önce. Jito. Bu arada fark ettiyseniz bunu yapan Ishizaki oldu yani. Topu ileri atan. Urabe uzun pas verdi. Uzun pas attı. Şimdi drive shoot tekrardan drive shoot. Evet. Tekrardan bloklar var. Ama bu sefer tutamaz. Nitta da bu arada iyi. Çok iyi bir oyuncu. İlk golümüz geldi. Bu maçı kaybetmemiz gerekiyor. O yüzden bir gol daha atmamız lazım. Matsuyama topu kapar. Şimdi uzun pas geliyor.
Ve şimdi Tiger Shoot. Kaplan vuruşu geldi. Bir tane voleye ne oldu? Nitta gelişine vuracaktın. Bu maç beraber mi bitecek? Bazen de böyle sorunlar olabiliyor ama böyle sorunlar benim kaybetmeme sebep oluyor. Hem eksi 4 yedim hem de bu bir challenge olarak düşünecek olursak da 1 puan kaybettim. Yani 4 hakkım kaldı. Şimdi biraz daha ciddiye almam gerekiyor. 4 hakkım kaldı. Zorlu geçecek. Bu sefer kazanmam lazım. Nakanishi olması iyi oldu. Kaleci Nakanishi 34K güzel. Yani benim açımdan güzel. O zaman bu el bende şu anda. Bu el kesinlikle bana ait. Kolay kazanılabilecek oyuna girişimizi yaptık. Ama biraz kasma olmasaydı daha iyi olacaktı. Tamam. Nitta topu alamadı. Tsubasa'da tackle yok maalesef. Tamam, Sawada onu alabilirdi ama neyse, Matsuyama aldı en azından. Şimdi Jito bir tane uzun pas versin. Sonra Urabe bir uzaklaştırsın topu. Tsubasa şut çeksin. Drive şut çeksin bakalım. Ishizaki blokladı. Nitta gelişine vuruşunu yaptı. Ve gol atmış olduk. Golü atmış olduk. Bu sefer bu maç bizde olabilir. Hyuga kaplan vuruşu geliyor arkadaşlar. Urabe blokladı. Ishizaki blokladı. Nakanishi çok düşük bir enerjisi gitmesine rağmen tutamadı. Soda'yı tuttu ama. O zaman bir orta açalım ve Nitta son vuruşu yapsın. Son vuruş derken bir golümüzü alalım yani. Matsuyama topu kapıyor. Urabe'ye çalım atıyor.
Bu sefer Matsuyama'ya bir şans vereceğim. Uzak mesafe şutunu çeksin. Ve son golü o atmış oldu. Matsuyama attı. Hikaru Matsuyama golünü attı ve bizi galibiyete taşıdı. O zaman durum 1-1 oldu. Son 3 maçım kaldı. 41K'ya 45K. Yapacak bir şey yok. Kolaya kaçmak yok yani. Hemen kolaya kaçıp tekrardan sayfayı yenileyecek halim yok. Bu challenge olduğu için challenge'ı tam yapmam lazım. Ama S seviyesi kesinlikle olamaz. S seviyesine hayır diyorum ben. Ama Hyuga topu kaptı. Nitta bir tane çalım attı. Hyuga tekrardan geliyor. Ve son olarak Tiger vuruş geliyor. Bloklayanlar olacağını tahmin etmiştim. Urabe'de kaldı top. Bu sefer tuttu. Ve topu uzaklaştırdı. Şimdi Urabe artık bloklayamaz. Hyuga Galvan blokladı. Ishizaki blokladı. Wakashimazu uzaklaştırdı. Araya girme yaşandı ama maalesef süre de yetişmeyecekti ki. Evet. Son iki maçımız kaldı. Bir galibiyet aldığıma göre ikisinden de galip olarak ayrılmam gerekiyor. Yoksa Middle School oyuncularından maalesef kaybetmiş olacağım. Son maçımız, yani son iki maçımız. Bir gökkuşağı çalımı, tamam. Şut. Drive shoot geliyor. Ishizaki blok. Jito blok. Nakanishi topu yakalamak yerine havaya attı. Ve gelişine Şahin vuruşuyla Nitta golünü attı. Bu seferki maç hızlı bitmesi daha iyi olur. Bir galibiyet daha alsam yetiyor o zaman. Gol atan Hyuga olmasını tercih ediyorum. Maalesef yanlış tercihte bulunuyorum.
Çok güzel orta yaptın Soda. Tebrik ediyorum. Kojiro Hyuga kaplan vuruşunu yapıştır. Nitta gelişine vur. Tamam. Bu sefer başardım. Bir galibiyeti aldım. İkinci gol mü? Üçüncü gol sanmıştım. 20 saniye bekleyeceğim yani. Bunu da hızlı bitiremedim. Ve sayılmıyor. Sayılmasa bile kesinlikle ben galip olarak sayarım bunu. Bu kadroyla oynamak istiyorum ben. 47K, 41K. Hernandez var. Zorlu bir rakip olacak. Evet, son maçımıza geldik. Sonunda son maçımız. Bunda galip geleceğim ya da mağlup geleceğim. İkisinden biri olacak. Gökkuşağı çalımı. Jito maalesef tackle kullandı. Takasugi blokladı. Ve son olarak Kojiro Hyuga geldi ve şutunu çekti. Kaplan vuruşu. Tsubasa rövaşataya kalktı. Hernandez tuttu. Bu arada Hernandez kesinlikle çok zor olacak yani yenmem. Ve bir kaplan vuruşu daha geliyor. Bu sefer Nitta gelişine vuruyor. Ishizaki maalesef blokluyor. Hernandez yine tutamıyor. Ama Takasugi maalesef alıyor. Tabii ki de Sano'yu durdurmak neredeyse imkansızdır. Evet, güzel. Bir vuruş daha. Bu da herhalde gol olur. Bu arada 47K'lık kadroyu yenmiş olacağım. Yani kazanmam gerekiyor. 24 saniye kaldı. Ama kasmalar yaşanıyor yani. Şu anda kasmalar yaşanması kötü. Kötü oldu. Yani kasmalar yaşanmasaydı kesin 2-1 olurdu yani ama 2-1 olan ben olurdum yani. Şu anda 2-1 oldu ama yanlış taraf 2-1 oldu. Neyse, mağlup olduk. Challenge'ı yapamadık ama challenge'ın da cezası olmalı. O yüzden şöyle bir ceza düşündüm. Bir tane R seviye oyuncumu maxlayacağım. Yani 5 yıldız. Benim enerjilerim oluyor şu anda. Ve Silver Ball'larıma da oluyor. Neyse, maxlamış oldum. O zaman bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür arkadaşlar. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.